İlçemizde faaliyete girmiş olan Gazihan baklavaları ile ilgili olarak şu anda iş yeri önündeyiz. Karasu Plaj Caddesi'nde açmış olunan iş yerinin Gaziantep'ten baklavaların özel sipariş üzerine geldiği bilgilerini aktarabiliriz. Hemen böyle içeriye girdiğimizde de e, şu anda koronavirüs kapsamı nedeniyle herhangi bir oturarak servis verme durumunun olmadığını ifade ederek hemen tezgaha da döndüğümüz zaman çeşit çeşit e, baklava çeşitlerini rengarenk görmekteyiz. İşletmeci sahiplerinden selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş gördük. E, kiminle şu an tanışmaktayız?
Ben Faruk Çiçek, Gazihan Baklavası'nı arkadaşım Adıyamanlı Emre Güleç'le birlikte açtık. Ee, tatlılarımızı Antep'ten getiriyoruz. Ee, günlük ve taze olarak geliyor ürünlerimiz. Yani yeni bir lezzet, herkese tavsiye ederim. Denemelerini e, tekrar tavsiye ederim.
Tavsiye ediyoruz diyoruz. Evet, e, siz e, bunun duayeni dibinden gelen olarak mı bu işi değerlendirdiniz?
Evet. <laughs> Merhabalar. Ee, Emre Güleç ben de.
Merhabalar.
Ee, Karasu'da iki yıldır ikamet ediyoruz ama böyle bir e, Karasu'da ihtiyaç olduğunu düşündük. Ee, bu işi yapmaya karar verdik ve ürünlerimizi Gaziantep'ten günlük olarak getirtiyoruz. Ee, gayet kaliteli. Herkesi de inşallah en kısa sürede bekleriz.
Sağ olun. Öncelikli olarak çeşitleri bir sayabilir misiniz şöyle vitrinden bize?
Hocam şöyle çeşitleri sayacak olursak e, toz fıstıklı muska baklavamız var.
Evet.
Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Tereyağlı kuru baklavamız var.
Evet.
E, güllacımız var. E, cevizli baklavamız var. Havuç dilimimiz var. Şöyle billuriye diye bir tatlımız var.
Cevizli.
E, şöyle midye dolmamız var.
Tabii abi, ne kadar oldu? Yarım kiloya yakın olsun işte.
E, havuç diliminin farklı bir modeli var. Burma kadayıfımız var.
Yarım iki kişi geldi.
Çikolatalı baklavamız var.
Pardon, ilerle zaten bu da şey yarım kilo.
E, fıstık sarmamız var. Şöyle iki çeşit fıstık sarmamız var.
Tamam.
Biri de burada.
Evet.
Evet, çeşitlerimiz sütlü nuriyemiz var. Bu şekilde devam etmekte.
Evet Emre Bey, ayrıca e, şimdi şöyle bir durum da var.
Yakın zamanda dondurma.
Tabii ülkemizde koronavirüs kapsamıyla artan bir maliyetler de var. Bunlar fiyatlara nasıl yansımış durumda? En taban ve en üst fiyatlar kilogramda nedir?
Yani şöyle söyleyelim, e, tabii ki insanlarımızı algılamak üzereyiz. E, durumlarını falan biliyoruz.
Evet.
Maalesef şu an çalışmadıkları için durumları çok fazla yok. Biz kendimiz normalde Ramazan kampanyası yaptık. E, cevizli baklavamız kırk beş liraydı Ramazan'dan önce. Biz şu an e, daha da düşürdük.
Evet.
otuz beş liradan vermeye çalışıyoruz. otuz beş liradan, evet, otuz beş liradan başlıyor fiyatlarımız.
Cevizli baklavayı.
yüz otuz liraya kadar, yüz, e, yüz on, yüz yirmi o civarlara kadar devam etmekte.
Yani e, fıstık sarma, fıstıklı sarması seksen lira kilogramı, cevizli kilogramı da e, otuz beş lira olarak.
Evet, fıstık sarma otuz beş lira. Evet.
Bunlar günlük olarak mı geliyor size?
Evet, günlük olarak gelmekte. Ee, hızlı kargomuz var bizim.
Evet.
Hızlı kargoyla günlük e, geceden yola çıkıp sabah erken burada olmakta.
Evet, yine telefonla siparişler olmakta.
Tabii tabii.
dört günlük sokağa çıkma yasağı uygulanacağı günlerde de açık olunacak sanırım.
Tabii. Evet.
Aynen açık olacağız.
Evet, evet.
Evlere servisimiz olacak. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Ee, en yakın zamanda Maraş'tan dondurma çeşitlerimiz de gelecek.
Evet.
Ee, yani hem e, kesme dondurma adı verdiğimiz yüzde yüz e, keçi sütüyle yapılmış dondurma çeşitlerimiz de olacaktır.
Yeni tat, yeni lezzetlerle Karasu'da hizmet vermeye devam edecek olan Gazihan Baklavacı e, iş yerini de ilçemize de hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Devam edelim.
Tüm Karasu halkını da memnuniyet duyacakları şekilde e, Gazihan Baklavacılarına bekliyoruz. E, artılar da olabilir, eksiler de olabilir ama şunu da gördük ki iki ortak eksimize de artımıza da biz Karasu için varız diyorlar. Kendilerine de hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.